Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Merve yarışmadan elendi. Sakatlık hastanelik etti. Raporlar Acun Ilıcalı'nın bile tüylerini ürpertti. Acun Medya ödeyecek. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da bir sakatlık daha yüreklerin sızım sızım sızlanmasına neden oldu. Merve Aydın'ın diskalifiyesi kesinleşti ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Acun Ilıcalı'nın bile tüylerini ürperten bu durum sonrasında Acun Medya'nın bu kaza için Merve Aydın'a faiziyle ödeme yapacağı gündeme bomba gibi düştü. İşte bütün detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü salı akşamı ekranlara gelmişti. Ödül oyununun ve elemenin olduğu son bölümde hayallerine veda eden şok bir şekilde Barış Murat Yağcı olmuştu. Sude Burcu, Barış Murat Yağcı, Ayşe Yüksel ve Evrim Keklik arasından en yüksek SMS'i sürekli alan ismin bir anda elenmesi ise akıllarda yarışmadan çekildi mi sorusunu oluşturmuştu. Şimdi ise Merve Aydın'dan gelen kötü haber milyonları şok içerisinde bıraktı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasına bir tutkuyla katılan Merve Aydın'ın şampiyonluk için çok hırslı olduğu biliniyor. Defalarca kez Survivor'da bulunan Merve Aydın'ın gözlerindeki ateşin sönmesine neden olan sakatlık sevenlerinin gözyaşlarına neden oldu. Bir anda parkurdayken bağırmalara ve acı içinde kıvranmaya başlayan Merve Aydın'ın diskalifiye edildiğine dair detaylar gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yeni bölümünde Merve Aydın'ın skandal bir kaza yaşayıp acı içerisinde bitti. Anne sana söz verdim. Anne ne olursa olsun, sözlerini dile getirdiği görüldü. Parkur kaynaklı bir kaza yaşamasıyla birlikte olası bir kalıcı sakatlıkta Acun Medya'nın Merve Aydın'a faiziyle ödeme yapacağı gündeme bomba gibi düşerken, Merve Aydın'ın diskalifiye edildiğine dair iddialar ise Acun Ilıcalı'nın konseyde demiş olduğu, kelimeleri kullanırken bile zorlandığım bir konseydeyiz, sözlerle şok etkisi yarattı. Yaşanan sakatlıkla birlikte apar topar hastaneye kaldırıldığı bilinen Merve Aydın hakkında henüz bir açıklama gelmedi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?